Merhaba arkadaşlar. Cansu, bugün nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim. Biraz yine yoğunduk değil mi?
Bugün çok yoğunduk.
Evet, yoğunduk. Eğitimler, danışanlar. Biraz fazla yorulduk. Ama Cansu dedi ki hocam bugün biz iğneli epilasyonla ilgili çok soru aldık. Onları yanıtlayabilir miyiz?
Evet.
Ben de dedim ki tabii ki. Sen istersen tabii ki. Cansucuğum, nasıl sorular geldi bize bugün?
Mesela yüzde yüz kalıcı mı diye soran çok var. Ee, acısı, iz kalır mı, tekrar çıkar mı? Bu tarzda sorularımız çok. Yardımcı olursanız seviniriz.
Anladım. Tabii ki iğneli epilasyon adından anlaşıldığı üzere elektrik sistemiyle çalışan bir epilasyon sistemi. Ee, ışıklı sistem dışında, yani lazerler dışında bir sistem. Ee, kalıcılığı konusunda yüzde yüz sonuç veren tek sistem diyebiliriz. Çünkü elektrik akımı kıl köküne direkt girer, kıl kökünü tahrip eder ee, ve e, dolayısıyla biz e, direkt kıl köküne girdiğimiz için akımı nereye verdiğimizi çok iyi biliyoruz. Burada tabii ki riskler de var. Skar riskleri özellikle gelen sorulardan skar olur mu? Arkadaşlar tamamen tekniksel bilgiler bunlar. Eğer kıl köküne tam giremezseniz e, burada bir leke söz konusu olabilir. Skar hatta. Leke güneşe maruz kalınca, ama skar yanlış epilasyon uygulamasında başımıza gelen e, yani şöyle danışanlarımızdan aldığımız e, işte iğneli epilasyon e, skar yapıyor gibi sorulardan birkaç tanesi. Evet, tekniksel hatalar ne yapıyormuş demek ki e, skara sebep olabiliyor. Korumamak da beraberinde ne yapıyor? Lekeyi meydana getiriyor. E, iğneli epilasyonları hangi durumlarda tercih ederiz? Lazer epilasyon yaptırdınız. yüzde doksan kıllarınızdan kurtuldunuz ama yüzde onluk geçmeyen vücutta çıkmaya devam eden kıllar var. Ve aynı zamanda bunlar beyaz olduğunu düşünelim. Lazer sistemi biliyorsunuz pigment okuyan bir sistem. E, lazer epilasyonda e, beyaz kıllar kesinlikle görülmez cihaz tarafından. Siyah olması gerekir. Dolayısıyla bu tarz durumlarda özellikle yüzde yaşlanmayla beraber kılların pigmentini kaybetmesiyle beyaz kıllarda biz yüzde yüz çözüm alabileceğimiz iğneli epilasyonu tavsiye ediyoruz. İğneli epilasyonla bölgenizde, yani herhangi bir bölgenizde, yüz bölgenizde siyahları lazerle hallettik ama üç beş tane beyaz tüyümüz var. E, nasıl sonuç alabiliriz? Tabii ki iğneli epilasyon yaparak. Bunun dışında iğneli epilasyon kimlere uygundur, kimlere değildir gibi birkaç soru gelecek aklımıza. Arkadaşlar evet, vücudunda metal protez olanlar, Kanser geçmişi olanlar, e, bunun dışında e, skar riski ya da keloid gibi problemleri olan insanlara biz iğneli epilasyonu önermeyiz. E, o durumda ne yapıyoruz? İnsanlara daha alternatif yöntemler sunuyoruz. E, dolayısıyla eğer vücudunuzda metal protez yoksa, herhangi bir sağlık sorununuz yoksa, keloid de biliyorsunuz kolajen dokusunun aşırı büyümesi. İğneli epilasyon yaptığınızda da cildi uyarabilirsiniz. Çünkü minik kabuklanmalar, yaralanmalar bazen oluyor. Ama çok minik bunlar. Ee, biz zaten hastayı şöyle uyarıyoruz. İşte üç gün boyunca kesinlikle e, güneşe çıkarken dikkat edin. Bol bol güneş koruyucu sürün. Kabukları kaldırmayın. Güneşe direkt maruz kalmayın ki o kabuklar size leke olarak dönmesin. Aynı zamanda hem hassasiyet giderici hem antibiyotikli kremler, aynı zamanda güneş koruyucuyu mutlaka sonrasında öneriyoruz. Suyla temasında ne yapıyoruz? Yasaklıyoruz. on beş gün içerisinde sauna, solaryum, hamam bu tarz şeyleri de asla istemiyoruz. Peki seans aralıkları nasıl oluyor? İğneli epilasyondaki seans aralıkları şu şekilde arkadaşlar. Kıl köküne girdiniz, kılı aldınız, bir daha çıkmayabilir. Tekrar çıktığını görürsek, çünkü bizim kılımızın da anajen, katajen, telojen dönemleri var. Kılı hangi dönemde yakalamadığımızı, yakalayamadığımızı e, bilemeyebiliriz. Dolayısıyla anajen dönemdeki kılları bizim direkt kökteyken yakalamamız gerekiyor. E, ikinci defa çıktı. Bir hafta sonra tekrar o kıl çıktı. Neden çıktı? Zaten dökülme dönemindeydi. Telojen dönemdeydi. Biz iğneli epilasyonu yaptığımız zaman başarı sağlayamayabiliriz. Rutin e, aralıklarda hastamızı, danışanımızı çağırmamız gerekiyor. İğneli epilasyonu yaptık. Bir hafta sonra bir kıl daha çıktı. Hemen ucunu gördüğü an kılın mutlaka bize tek bir kıl için bile tekrar gelmesi gerekiyor. Aralıkları e, bu şekilde oluyor. Yani lazer gibi ayda bir düzen söz konusu değil. Kılın çıktığı anda iğneli epilasyona uygun olmuş oluyor ve danışan bize tekrar e, gelebiliyor. E, ileriki videolarda başka bilgilerle görüşmek üzere.